A country where the ruling class seems to thrive on hostility to the West and where much of the population is repressed and living in dire poverty.
Yönetici sınıfın batı düşmanlığıyla gücünü artırdığı, halkının büyük kısmı baskı altında olan ve fakirliğin kol gezdiği bir ülke. İran yeni başkanını seçmeye hazırlanıyor.
Iran is now poised to vote in a new president.
Peki bu seçimlerin İranlılar ve uluslararası toplum üzerinde etkileri ne olacak?
So what impact could this vote have for Iranians and the international community? Joining me to discuss this is Iranian Nobel Peace Prize winner Shirin Ebadi.
Bu konuyu tartışmak için Nobel Barış Ödülü sahibi Şirin Ebadi ile birlikteyiz. Ebadi ülkesindeki demokrasi ve insan hakları mücadelesiyle tanınıyor.
She was recognized for championing democracy and human rights in her home country.
Şu an sürgün hayatı yaşıyor ve bize Berlin'den katılıyor.
She now lives in exile and joins me live from Berlin. Shirin Ebadi, many thanks for joining us on iTalk.
Şirin Ebadi, iTalk'ta bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler.
In past elections, we've heard of political dissidents being persecuted, targeted.
Son seçimlerde siyasi muhaliflerin hedef alındığını, zulme uğradığını duymuştuk. Şu anda siz neler duyuyorsunuz?
What are you hearing now?
این اتفاقاتی بود که در سال دو هزار و نه افتاد.
O olaylar iki bin dokuzda yaşandı.
در حال حاضر به علت خشونت بالای حکومت
Hükümetin şiddetli müdahalesi sonucu sokaklardaki protestolar durmuştu.
اعتراضات خیابانی تقریبا تمام شده، اما مردم به شیوه های گوناگونی نارضایتی خودشون رو از وضعیت موجود نشان میدن
Ama şimdi insanlar memnuniyetsizliklerini farklı yollardan gösteriyor ve mutlu olmadıklarını ortaya koyuyorlar.
و اعلام می‌کنند که راضی نیستند.
Shirin Ebadi, the people are also scared, are they not?
Şirin Ebadi, halk korkuyor öyle değil mi? Çünkü eskiden üniversiteler siyasi aktivitelerin merkezi olurdu.
Because in the past, universities were a hub of political activity, and we get the sense here at least that there's a sense of apathy, that youth are too scared to become politically engaged.
Ama şu an en azından burada bir kayıtsızlık hissediyoruz. Gençler korktukları için politikaya karışmak istemiyor gibiler sanki.
جوانان ما بی تفاوت نیستند، فعالیت می‌کنند و به همین دلیل در حال حاضر تعدادی از دانشجویان ما در زندان هستند و تعدادی دیگر از دانشگاه ها اخراج شدند.
Gençlerimiz kayıtsız değil, aksine çok aktifler. Bu nedenle bugün çok sayıda öğrenci hapsedilmiş, birçoğu da okuldan uzaklaştırılmış durumda.
I'd like now to go to our first question, and that comes from the U S A.
Sorularımıza başlamak istiyorum. İlk sorumuz Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor.
Hi, my name is Bernard Smith.
Merhaba, ben Bernard Smith ve Amerikalıyım.
I'm from the United States.
Bu seçimler ne kadar belirleyici?
How significant is this election?
This is something we ask ourselves because could this election be a turning point, or with the supreme leader, Ali Khamenei, in power, can we expect
Bu bizim de kendimize sorduğumuz bir soru. Bu seçim bir dönüm noktası olabilir mi ya da dini lider Ali Hamaney baştayken aynı şeylerin devam etmesini mi
این
just more of the same?
beklemeliyiz?
انتخابات مانند انتخابات قبلی آزاد نیست و تصمیم گیرنده نهایی در مورد سیاست‌های مهم کشور آقای خامنه ای است.
Bu seçimler özgür değil, daha öncekilerde olmadığı gibi. Önemli siyasi konularda son sözü Sayın Hamaney söylüyor.
به نظر من
Bana göre seçimin kendisi önemli değil.
انتخابات فی نفسه در این دوره مهم نیست، فقط باید ببینیم آیا
İnsanların iki bin dokuz yılında olduğu gibi sokaklara dökülüp dökülmeyeceğini bekleyip hep birlikte göreceğiz.
مثل انتخابات سال دو هزار و نه مردم به خیابان میآیند یا خیر.
Do you think that the voting process is fair?
Oylama sürecinin adil olduğunu düşünüyor musunuz? Anayasa Muhafızları Konseyi sekiz adayı belirledikten sonra en azından adil bir seçim
Given that already that the Guardian Council has selected the eight candidates, can we expect
به هیچ
bekleyebilir miyiz?
that at least to be fair?
وجه. اگر قرار باشد این حکومت انتخابات رو برگزار بکنه، من شخصا تصور می‌کنم دست به تقلب خواهد زد و به همین دلیل که توصیه می‌کنم
Bence şu anki seçim organizasyonu ve denetleme sistemi tamamen hileli. Bu nedenle özgür seçimlerin Birleşmiş Milletler gözetimi altında yapılmasını istedim.
انتخابات آزاد تحت نظارت سازمان ملل متحد برگزار بشه. البته می‌دانم حکومت قبول نمی‌کنه، زیرا
Tabii ki devletin bunu kabul etmeyeceğini biliyorum.
نظارت نهادهای بین المللی یعنی اینکه دست حکومت در تقلب بسته بشود.
Seçimlere hile karışması sadece uluslararası gözetimle engellenebilir.
Shirin Ebadi, we're gonna now go to our next question, and that comes from Spain.
Şirin Ebadi, şimdi sıradaki sorumuza geçebiliriz. Bu soru da İspanya'dan.
Hola, me llamo Alicia, soy de España y quería saber cómo afectará el resultado de las elecciones al plan nuclear de Irán.
Merhaba, ben İspanya'dan Alicia. Bu seçimlerden çıkan sonucun İran'ın nükleer programını nasıl etkileyeceğini öğrenmek istiyorum.
Saeed Jalili is considered one of the front runners in this election.
Bu seçimlerde önde giden isimlerden birisi Said Celili.
He's also Iran's nuclear negotiator.
Aynı zamanda ülkenin nükleer müzakerecisi. Eğer seçilirse nükleer programla ilgili bir değişim bekleyebilir miyiz sizce?
If he were elected, could we expect a change of tack from Iran regarding its nuclear program?
چه سعید جلیلی انتخاب بشود و چه فرد دیگری، هیچ تغییری در سیاست هسته‌ای نمی‌تواند بدهد، برای اینکه در این زمینه فقط آقای خامنه‌ای می‌تواند تصمیم بگیرد و او اجازه نمی‌دهد که رئیس جمهور در این خصوص تغییری بدهد.
Kazananın Said Celili ya da bir başkası olması İran'ın nükleer politikasını değiştirmeyecektir. Çünkü bu alanda karar verme yetkisi tamamen Ali Hamaney'e aittir ve devlet başkanının değişiklikler yapmasına izin vermeyecektir.
There has been pressure from the international community in the form of sanctions.
Uluslararası toplumdan yaptırımlar kanalıyla baskı geliyor. Siz bu yaptırımlara karşı çıkıyorsunuz ama karşı taraf uzlaşmaz bir tavır ortaya koyduğunda Batı'nın ne gibi alternatifleri var?
You've spoken out against those, but what alternative does the West have when its negotiating partner is intransigent?
من با حمله نظامی به ایران و تحریم اقتصادی ایران مخالف هستم،
Ben askeri bir müdahaleye ve ekonomik yaptırımlara karşıyım.
زیرا به مردم صدمه زیادی می‌زند.
و به جای آن
Çünkü bu halka zarar veriyor.
از تحریم سیاسی ایران
Bunun yerine
باید استفاده کرد و همچنین لیست ناقضین حقوق بشر بایستی اضافه بشه.
Batı doğrudan insan haklarını ihlal edenleri hedef alan politikalar izlemeli.
به جای اینکه مردم ایران رو با تحریم اقتصادی تنبیه کنید،
İran'ı ekonomik yaptırımlarla cezalandırmak yerine devletin ve insanların haklarını ihlal edenler cezalandırılmalı.
مسئولین حکومتی و ناقضان حقوق بشر در ایران را تنبیه کنید.
Talking of the people of Iran, we'll go now to our next question, which also comes from Spain.
İran halkından bahsetmişken yine İspanya'dan gelen sıradaki sorumuzu alalım.
Hola, me llamo Irene, vengo de España y bueno, quería saber un poco la situación real en Irán porque los medios parece muy complicada.
Merhaba, ben Irene ve İspanyolum. İran'daki durumun tam olarak nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum. Çünkü bir hayli karmaşık görünüyor. Çok teşekkürler.
In some respects, uh, Shirin Ebadi, our vision of Iran is fed by films like Argo, by the hardline rhetoric that we hear from the ruling class.
Şirin Ebadi, bazı açılardan İran'la ilgili görüşlerimiz Argo gibi filmlerden ya da yöneticilerden duyduğumuz katı mesajlardan oluşuyor. Bugünlerde İran sizce tam olarak nasıl bir ülke?
In a nutshell, what, what's the real Iran like nowadays?
جنبش فمینیستی در ایران خیلی قوی است و قوی ترین جنبشی است که در این زمینه در خاورمیانه وجود داره.
İran'daki feminist hareket çok güçlü. Orta Doğu'daki en güçlülerden biri.
جنبش کارگری ما قوی است. تعدادی از کارگران الان در زندان هستند.
Birlik hareketimiz güçlü. Organizatörlerin çoğu hapiste.
ما جنبش دانشجویی قوی داریم
Birçok öğrencinin yakalanması
که باعث شده تعدادی از دانشجویان دستگیر و زندانی بشن.
ve hapsedilmesiyle sonuçlanan öğrenci hareketleri de
مردم ایران صلح طلب هستند، زیرا در سی و چهار سال گذشته یک انقلاب و هشت سال جنگ با عراق رو پشت سر گذاشتن
oldukça canlı. İranlılar barışçıl. Çünkü otuz dört yıldır devrimle yaşayanlar sekiz yıl boyunca da Irak'la savaşa tanıklık etti.
و این برای یک نسل خیلی زیاده.
Bu bir nesil için çok fazla.
به همین دلیل مردم ایران ضمن اینکه از حکومت ناراضی هستند، اما
Bu nedenle İranlılar hali hazırdaki durumun değişmesini isterken bunun barışçıl yollardan gerçekleşmesini talep ediyor.
مایلند هر تغییراتی که صورت می‌گیره مسالمت آمیز باشه، زیرا دیگه خسته از جنگ و خشونت هستند.
Savaştan ve şiddetten artık yoruldular.
Finally, you have been a champion of the cause of women, of the repressed in Iran.
Son olarak İran'da ezilen kadınların davasında siz öncü bir isimsiniz. Bu insanlara vermek istediğiniz mesaj nedir?
What's your message to those people?
مردم ایران برای احقاق حقوق خودتون مقاومت کنید.
İran halkı haklarınızı elde etmek için direnmelisiniz.
به صورت مسالمت آمیز
Direnişinizi barışçıl tutun
مقاومت خودتون رو ادامه بدید و بدانید
ve zaferin geleceğinden de emin olun.
که پیروزی از آن شماست.
Shirin Ebadi, many thanks for joining us on iTalk.
Şirin Ebadi, iTalk'a katıldığınız için teşekkürler.
To find out who our next iTalk guest will be, take a look at our website or follow me or Euronews on social media.
iTalk'ta bir sonraki konuğumuzun kim olduğunu öğrenmek için internet sitemize göz atabilir, Euronews'u ya da beni sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Then please send us written or video questions.
Sonra da yazılı ya da görsel sorularınızı gönderebilirsiniz.
From the European Parliament studios in Brussels, I'm Isabel Kumar. Thanks for joining us.